Türk Kamu Sen İl Temsilcisi Hilmi Yılmaz, Türkiye İstatistik Kurumu'nun Mart ayına ilişkin açıkladığı enflasyon rakamları üzerinden iktidara seslendi. Açıklanan rakamlara göre yılın ilk 3 ayında tüketici fiyat endeksinin %10.06'ya ulaştığını ve bu sürede memur maaşlarının %4'ünün eridiğine dikkat çeken il temsilcisi Yılmaz, alım gücümüzün düştüğünü pazara gittiğimizde görüyoruz dedi.
Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre Nisan'da yapılan açıklamalara göre Mart 2025 yılında enflasyon %2.46 çıktı. Bu da yıllık enflasyonda %38.10 civarında oldu. Buna baktığımız zaman 2025 yılı Ocak, Şubat, Mart aylarında enflasyon oranı %10.6 civarlarında seyretmektedir. Memur ve memur emeklileri Ocak ayında %6 olarak almış olduğu zam oranı yılın ilk 3 ayında eridi. 3 aylık enflasyon farkı %4 nokta üzerinde oluştu. Buna baktığımız zaman önümüzde Temmuz ayına kadar 3 aylık bölüm daha var. Bu da Mayıs, Haziran, Temmuz. Bu aylarda enflasyonun ne kadar çıkacağı, nasıl olacağı belli değil. Pazara gittiğimiz zaman alım gücümüzün ne kadar düştüğünü daha net görüyoruz.
Memurlara ek zam yapılmasını, bu zamın da refah payıyla desteklenmesini istediklerini belirten il temsilcisi Yılmaz, bu isteğimizden de vazgeçmeyeceğiz diye konuştu.
Hükümetten talebimiz ve isteğimiz şudur ki bir an önce ek zam ve refah payının verilerek kamu çalışanlarının, yani memurların ve emeklilerin refah düzeyinin yükseltilmesidir. Bu konuda ısrarcıyız, ısrarcı olmaya da devam edeceğiz. Biz Türkiye Kamu Sen olarak daima bunu dillendiriyoruz. Dillendirmekten de geri adım atmayı düşünmüyoruz.